İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş burgasırma saçar. Altın güneş burgasırma saçar. Bozulma düşmanlar gebili kaçar. Bozulma düşmanlar gebili kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşar. Altın asılacak bir çevik taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşar. Altın yazılacak bir çevik taşa. İzmir'in dağlarında okurkum kalkıp. İzmir'in dağlarında okurkum kalkıp. Şeyin kulakları gefkeri yaskım. Şeyin dağları gefkeri yaskım. Öksüz yavrularım araya baskım. Öksüz yavrularım araya baskım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşar. Aldın yazılacak bir çevik taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşar. Altın yazılacak bir şefe taşa.